Bunları bilecek. Ana baba saygısı nedir bilecek. Özellikle bu konuda annelerimiz biraz koruyuculuğun ucunu kaçırıyorlar. Bak tekrar söylüyorum. Bizzat benim ağzımdan duyun diye söylüyorum. Bu konuda bütün emirleri bizzat ben veriyorum. Bu Tugay'da görev yapan hiçbir arkadaşımın bu konuda inisiyatif kullanmasına müsaade etmiyoruz. Çocuklarınızı pamuk ipliğine sarmayacağız. Üşüyecekler. Beğenmedikleri yemek olacak, aç kalacaklar. Bak bu kadar açık net söylüyorum.
Vallahi helal olsun.
Bak söylüyorum bu kadar.
Vallahi helal olsun.
Para verecek alamayacak.
Ya.
Bizim derdimiz onları dışarıya hazırlamak. Bir konuyu daha hatırlatıp konuşmayı bitireceğim. Silahlı kuvvetlerde kanunlar gereği akıllı cep telefonu kullanmak yasaktır. Her yemin töreninde bunu söylüyorum. Çünkü ailelerinizin bazılarının çantasında şu anda çocuklarınıza vermek üzere cep telefonu getirdiğini biliyorum.
Yok.
Bu cümleyi bizzat benden duyun. Sonra 3 gün sonra çocuğunuz sizi arayıp baba ben cep telefonunu yakalattım. Benim askerliğim şu kadar uzadı. Bana şöyle işlem yapıyorlar dediğinde lütfen hiç kimse üzülmesin. Bak bizzat baştan söylüyorum. Bizde bütün kartlar açık. Hiç gizli kapaklı yok.
Bir şey diyeyim mi?
Hiç gizli kapaklı yok. Bütün kartlar açık.
Var ya, o anda vermen lazım.
Ben şimdiden bunu sizlere söylüyorum.
Çıktığında verirsin, içeri girerken geri alır.
Tekrar buraya kadar zahmet ettiğiniz için.